Allah geçer o da.
Selamun aleyküm canlar. Günaydın. Gününüz aydın olsun.
Ha, o başörtü benim.
Vaktiniz hayırlı olsun can dostlarım.
Kiminse çünkü o benim. Başım üstüme başıma konulan benim de şikere.
Ondan sonra kahvaltımızı yaptık. Sohbet muhabbet devam ediyor.
Çay.
Heh.
Hatice ablamla bugün son günümüz.
Yakıştı değil mi?
Allah razı olsun. Gezdik, dolaştık.
Evet.
Bence de yakıştı.
Misafirleri geldi. Bütün
Mor
Evet.
arkadaşlarıyla
yakışıyor.
O kiminse zaten ben bunu alacağım.
tanıştık. Hepsi de birbirinden tatlı, birbirinden
Hatice ablamın. Hatice
Ha, bana
şeker
ablamın.
ne? Bana ben bunu o bunun yerine
insanlar.
Abla ne yaptın?
Gerçekten İzmir gibi
ben
Mutfağı
bir yerde böyle güzel
de bunun yerine bir
hallettin mi?
insanları toplamış başına.
tane şey.
Allah razı olsun Hatice ablamdan.
Mutfağı hallettin mi?
Burada da bugün iki gündür Hava ablamız var.
Ya abla göstersene bir mutfağını. Nasıl merak ediyorum.
Hava ablamız da zaten süper bir insan.
Belli mi olur?
Senden de bahsediyorum Hava abla.
Belli mi olur? Nasip olur. Nasip olur. Giderik.
Hı.
Allah nasip ederse.
Burada da diyorum Hava ablamız var. Hava ablamız da zaten
Hı hı.
Ha, böyle göster.
süper bir insan. Allah
Çok severim böyle
Hı hı.
razı olsun.
gösterince. Sana diyorum ya abla bana
Tanıştık, memnun
Aynen öyle.
evini göster diye.
kaldık. Allah'ım inşallah dostluğumuz daim olsun.
Amin, amin.
Allah razı olsun abla.
Amin inşallah ölünceye kadar.
Amin.
Ha.
İnşallah bundan sonra her zaman birbirimizi unutmayalım. İnşallah abla.
Amin, amin. Tamam canım.
Evet arkadaşlarım, bugünlük böyle.
Temizim titizim ben maşallah.
Gideceğiz. Hazırlık, toplantı toplayacağız.
Ha, çok güzel oldu. Ama şey gayrı bitti değil mi Cangül abla?
Hazırlanacak. Allah nasip ederse bugün yolcuyuz.
Evet, Allah hayırlı
Oranın işleri bitti yani. Şükür
Aksaray yolcusu
yolculuklar versin.
kurtuldun.
kalmasın.
Oraya gidince bizi arayın, geldik deyin, biz merak etmeyelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Allah'ın izniyle tamam abla.
Hı.
Allah razı olsun.
İnşallah. Tamam.
İnşallah.
Nerede? Hatice ben şey yapacağım.
İnşallah canım benim.
Ha, sen yemek mi yapacaksın? Onları ben yapacağım. Tencereleri nereye koyuyorum? Onları şuraya mı koyuyorum?
İşte bugün şimdi biraz sonra hamur yoğurduk arkadaşlar.
Buraya koyuyorum da kurulayacağım. Kurulayacağım onları.
Mayalı yapacağız.
Ya kurula sen.
Ama
Onu da çekebilirsem. Evet arkadaşlar, şöyle börek yapacağız bugün. Hamur yoğurduk. Onun için şöyle güzel bir önceden soğanını kavurup kıymasını da kavurup hazırlığımıza devam canlar. Bugün İzmir'de son günümüz ve börekle taçlandıralım dedik Hatice ablamın evinde. Efendim. Allah.
Başka çay, başka çay içecek misin?
Yok yok.
Tamam.
Onun çayını ben aslında şeyini döktüm de altına var ya su koyup içebiliriz. Dökmesen de olur. Anladın mı beni? İçinin şeyini aldım ben onun. Sallama çaylarını.
Dursun mu?
Dursun, içersek de at dökecek değilik. Altına su koy. İçerik canımız isteyince. Çay çaydır.
O zaman dursun mu?
Değil mi arkadaşlar? Evet, bence de dursun. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane büyük boy, double boy istiyorsan yaparız. Double boy soğan doğradım can dostlarım. Şu an
Kapya biber güzel olur. Burada şunu bir yıkayayım.
kapya biberi biraz sonra üstüne de atalım mı onu? Kıymadan sonra.
Hı hı. Şu anda doğranması lazım.
Tamam.
Bıçağını. Hatice abla ben geçeyim. Hı? Ben bir geçeyim mi?
Canlı canlı konuşabilirsiniz can dostlarım ama Hı, tamam. Arkadaşlar, ablamın da 2 gündür dişleri ağrıdı, yazık, çok perişan. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilemedik. Doktordan da randevu da alamadılar. Şu an ağzına karanfil suyunu haşlayıp karanfili suyundan ağzını gargara yapıyor arkadaşlar. Gerçekten diş ağrısı bayağı bir kötü. Allah kolaylık versin. Allah kimseye o sıkıntıyı vermesin. Evet, bitti. Hı, tamam. Arkadaşlar, ben soğanı şöyle doğradım. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi can dostlarım?
Tamamdır.
Sizlerde ne var ne yok can dostlarım, arkadaşlarım, bir taneleri. Sizler iyi misiniz? Hani derler arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu vardır. Bugün de bizim buraya geldik. Güzel güzel gezdik. Her yeri gezdirdi ablam. Allah razı olsun. Tabii çekim yaptığım yerler oldu, yapamadığım yerler. Ama bugün son. Allah tekrar gelmek nasip etsin.
Hmm.
Amin diyor ablam, bakın arkadaşlar. <laughs> Şu an ağzına karanfil suyu aldı. Ağzını gargara yapıyor ablam. Gerçekten çok perişan. Gözüme soğan gitti arkadaşlar. Arkadaşlar, ben tahtada doğramayı çok sevmediğim için böyle elimle doğruyorum.
Ben onu şey yaptırmadıydım abla. Döktürmediydim.
Bunu bir doldurayım da tekrar.
Evet arkadaşlar. Soğanımızı, kırmızı kapya biberimizi, yeşil biberimizi doğradık. Şimdi tüpün üstüne koyuyoruz. Kavurmaya başlayacağız.
Daha da kısacağım ben onu.
Ha, öyle. Evet arkadaşlar. Şu an yağını da döktü ablam.
Ama o çöp.
Göz kararı.
Buraya ya koydum.
Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi bunu bir güzel kavuracağız. Allah nasip ederse inşallah. Şöyle arkadaşlar. Daha buna kıyma da koyacağımız için yağını biraz az koyduk. Kavrulsun bakalım.
Hamurdan çıkmasın diye.
Hı. Evet, yağ çıkmasın diye.
Onu oraya. Onu şeye bak.
Evet arkadaşlar.
Denedim de baktım.
Şey oldu. Evet, soğanı, biberi hafif öldürdük arkadaşlar. Şimdi de kıymasını attık. Şöyle göstermiyorum arkadaşlar. Elimde şu an telefon. Soğanını, biberini kavurduk. Şimdi de kıymasını attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de bunu böyle pişirelim. Evet arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi soğanına, biberine güzelce kıymamızı kavurduk. Tuzunu, baharat olarak da sadece pul biberi kattık arkadaşlar. Karabiber falan katmadık. Öylelikle isteyen atabiliyor ama biz bugün istemedik yola gideceğiz diye. Çok baharatlı olsun istemedik arkadaşlar. Biraz sonra soğusun, börek yapacağız.
Bir bakacağız.
Hı.
Olsun ama öyle oldu.
Evet arkadaşlar, İzmir lokması. Evet, onun da tadına baktık.
Ya da sen doğra. Ben doğrayayım.
Şöyle eline koluna sağlık yapanların, bunu yaptıranların da geçmişlerine ömür, geçmişlerine rahmet olsun inşallah.
Elinde doğrayacağım. Orayı hallederim abi.
Evet arkadaşlar, can dostlarım. Bugün aslında video çekiyordum. Videom yarım kaldı. Çok üzücü bir haber duydum. Bu haberden sonra her şey bende koptu. Videom yarım oldu ama bundan sonrası devam.
Geliyor.
Öyle mi dedim?
Ben de gideceğim yoksa.
Evet.
Hadi Allah'a emanet.
İzmir'den Aksaray'a gidiyoruz arkadaşlar. Şu an yolumuz Aksaray. Allah herkese yol açıklığı versin. Herkesin yolu açık olsun arkadaşlar. Cümlemizden.
Oğlana benzemiyor.
Evet arkadaşlar. Allah herkese yolumuzu açık etsin. Herkesin yolu açık olsun. Şu an İzmir'den Aksaray'a yola çıktık canlar. Evet. Öyle bir tesadüf oldu ki arkadaşlar, geldiğimiz otobüsünden geri gidiyoruz.
Tefafuk.
<laughs> Doğru. Doğru, doğru.
Tesadüf şeytandan, tefafuk Allah'tan.
Aynen, var Allah.
Kapıcıya çıkarız bir gün.
Çıkarız.
Evet arkadaşlar, şöyle
Kapıcı elimizin altı ya.
Uşak'a geldik. Uşak'tan dışarı çakıl gibi asker aldık, Kayseri'ye gidiyor.
Belediyenin işlettiği yer duruyor mu da o eski? Orası çok güzel. O eski yapı.
Allah sağlıkla gidip gelmek nasip etsin askerimize de inşallah.
Şahıs belediyenin değil.
Şahısa mı geçti?
Şunlar da ailesi.
Orada belediyenin eski yeri vardı bir tane.
Annesi.
Göz göz olan yer vardı. Hemen şu şeyin.
Evet arkadaşlar, şu an dinlenme tesislerindeyiz. Buradan devam.